Merhaba sevgili arkadaşlar. Birbirinden güzel iki soruyla karşınızdayız. Öğrenme psikolojisi sorusu, bilgi işleme kuramından iki tane güzel soru çözeceğiz. Kaynak olarak Yediiklim Akademi'nin soru bankası çözeceğiz. 2017 baskısı. Vakit kaybetmeden başlayalım. Ezan okuyor çünkü. Şimdi diyor ki bilgi işleme kuramına göre yukarıda boşluğa aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir? Bilgi bellekte nokta nokta bellekte duyu organlarının aldığı haliyle, yani orijinal ya da orijinale çok yakın halde bulunur. Bilgi şuradaki şemayı hatırlarsanız duyum eşiği yoluyla duysal kayıta olduğu gibi herhangi bir anlamlandırma falan yapılmadan gelir. Cevap duysal kayıt olacak. Kalemi nereye koyduğumu hatırlamıyorum. Kalemi nereye koydum bilmiyorum. Önemli değil. Kalemimizi kullanmayız. Burada cevap duysal kayıt olduğu gibi, yani orijinal haliyle. Orijinal haliyle. Evet. Yani herhangi bir değişiklik yapmadan ham haliyle alırız. Şimdi 5. soruya geçelim. Gestalt kuramcıların bu düşüncesi aşağıdaki algı yasalarından hangisiyle açıklanmaktadır? Beynimiz dış çevreden gelen bir uyarıcıyı olduğu gibi değil, mevcut koşulların izin verdiği ölçüde olabildiğince iyi haliyle alır. Beynimiz dış dünyadan gelen uyarıcıyı olduğu gibi de iyi haliyle almasına Pragnanz yasası denir arkadaşlar. Pragnanz yasası çıkmadı geçen sene. Geçen sene bekliyordum çıkmadan. Bu sene çıkma ihtimali var. Evet arkadaşlar, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.